ABD'nin New Jersey eyaletinde düzenlenen silahlı saldırıda biri çocuk, en az 4 kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda kişi yaralandı. New Jersey eyaleti silahlı saldırıyla sarsıldı. Newark kentinde kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce silahlı saldırı gerçekleştirildi. Saldırıda en az 4 kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda kişi yaralandı. New Jersey valisi ölenlerin arasında bir çocuğun olduğunu açıkladı. Saldırının ardından olay yerine sevk edilen polis ekipleri bölgeyi güvenlik çemberine aldı. Faillerin kimliği ve akıbetine ilişkin henüz resmi bir açıklama yapılmazken saldırıya ilişkin geniş çaplı soruşturma başlatıldı. Claudia fırtınası Batı Avrupa'yı vurdu. Portekiz'de meydana gelen hortum ve sellerde 3 kişi öldü, onlarca kişi yaralandı. Batı Avrupa'da acil durum ilan edilmesine ve binlerce kişinin tahliye edilmesine neden olan Claudia fırtınası Britanya ve İrlanda'nın ardından İspanya ve Portekiz'e kadar ulaştı. Portekiz'de meydana gelen hortum ve sellerde 3 kişinin hayatını kaybettiği, 28 kişinin de yaralandığı bildirildi. Fırtına Britanya'da da sellere neden oldu. Galler'in bazı bölgelerinde ev ve iş yerleri sular altında kalırken ulaşım ve enerji altyapısı zarar gördü. İngiltere'de de çevre ajansı tarafından sel uyarısı yapıldı.
That's just, I don't think it's the drains blocked, because there you can see them, no water go down, it's just the sheer amount.